Burası Yunan işgali sırasında ilk sivil direnişin başladığı topraklar. bin dokuz yüz on dokuzda Efeler, Zeybekler ve halk birleşerek cepheler oluşturmuş. Daha sonra bu cepheler dağılarak, e, düzenli orduya geçilmiş. Şimdi bu Efelerin diyarında biz de Efelerin ressamı olarak anılan Sayın Mustafa Ali Kasap'ın atölyesindeyiz. Biz atölyenize, siz de programımıza hoş geldiniz.
Ee, asıl siz hoş geldiniz. Atölyemi onurlandırdınız. Burası Mustafa Ali Kasap Resim Atölyesi. Bu içinde yaşadığımız coğrafya, kuzeyde Bozdağlar'la, güneyde Aydın Dağları'yla burası dünyanın en verimli topraklarından birisi. Burası Küçük Menderes Ovası. Küçük Menderes Ovası bereketli toprakların ovasıdır. Hem tarihi açıdan, hem kültürel açıdan, hem de folklorik açısından ülkemizin, hatta dünyanın sayılı merkezlerinden birisidir. Burayı önemli kılan toprağının verimliliğinin ötesinde burada asıl önemli şey Efelerin yurdu olması. Hani bize soruyorlar bazen, diyorlar Efelerin ressamı, bana diyorlar nereden geldin? Ben dağın eteğinden, Efe'nin yatağından geldik diyorum. Burası bir Efe yatağı. Şimdi burada herkes birbirine merhaba Efe diye hitap eder. Şimdi babamız bize kızanım diye sever. Biz abimize efem deriz. Burada efem, büyüklere abiye de Efe denir burada.
Büyüklere Efe, büyüklere Efe diye hitap ediliyor o zaman.
Arkadaşa da Efe denir. Buradaki çocukların yarısının adı Şehnaz Efe'dir. Buradaki esnafların da e, terzilerin, bakkalların, marketlerin isimleri de Efe markettir, Efe bilmem nedir. Yani Efe kültürü buranın her şeyine işlemiştir. Şimdi Efe hepimizin bildiği gibi bir kahramanlık, bir e, cesaret öyküsü olduğu kadar Kuvayi Milliye ve Milli Kurtuluş'un da ortaya çıkmasında aktif rol almış bir şey. Şimdi ben aslında bir tarihçiyim. Benim asıl alanım tarih.
O zaman Efe'leri resmetme sevdası hem bu topraklardan hem de tarihçiliğinizden kaynaklanıyor.
Tabii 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 Şehnaz Hanım. Şimdi ben insan neden resim yapar, neden bir şeyler üretir? Yaşadığı, duyumsadığı, dokunduğu, onu heyecanlandıran şeylerin resmini yapar. Şimdi ben uzun süre bu kültür içerisinde yaşamış, bu kültürle beslenmiş, bu kültüre karşı ödev ve sorumluluklu olan, olan bir Atatürk'ün bir e, öğretmeni olarak, bir sanatçısı olarak kendimde görevli ve sorumlu hissettim. Ne yapmalıyım dedim. Bu coğrafyada demek ki Efeler, Zeybekler varoluşumuzun bir gayesi. Öyleyse ben de bunların resmini yapmalıyım.
Ayrıca Efelik kültürüne katkılarınızdan dolayı ödülünüz de var galiba, değil mi?
Ha, tabii tabii tabii. Şimdi Efe kültürüyle çok yoğun e, uğraştığımız için e, Efe kültürlerine katkıdan dolayı e, bir takım ödüllerimiz de oldu. E, sağ olsunlar. Asıl benim alanım Efe kültürünün ötesinde Efe kadınlar.
Ha, onu soracaktım ben. Efe kadınları da resmetmişsiniz. Atölyenizde birçok yerde gördüm. Aslında Efe kadınlar var mı? Yoksa bu sizin oluşturduğunuz bir şey mi?
Ha. Hayır, şimdi şu bin yıllık üzerinde yaşadığımız vatan topraklarına Anadolu denir biliyorsunuz. Neden Anadolu, neden anayurt, neden anavatan? Buradaki ana doğurganlığı, bereketi ve kadını çağrıştırır. Burası da olduğu kadar Kurtuluş Savaşı'nda da kadınların belirleyiciliği çok büyük. Şimdi burada öyle kadın kahramanlar çıkmış ki Çiftlikli Kübra var. Çete Ayşe var.
Çete Ayşe.
Çete Ayşe, düşün bak, Çete Ayşe dediğimiz kadın on altı yaşında dünyalar güzeli bir kız. Bu abisini ve kocasını savaşta kaybediyor. Onun giysilerini giyiyor.
Ha, erkek olarak mı katılıyor o zaman?
Efe fesini kendi giyiyor, yüzünü gizliyor, körüklü çizmelerini ayağına geçiriyor, çapraz fişekliğini takıyor.
Kendi...
Oluyor sana on altı yaşındaki genç kız kocaman bir Amazon kadın. Şimdi ve aynı kendisi gibi kadın ve genç kızlardan oluşan bir çete kuruyor. on beş kişilik bu çeteyle hepsi giyinmiş Efe kıyafetleriyle dağa çıkıyorlar.
Peki bunlar kendi kadın kimlikleriyle mi yoksa tamamıyla erkek görünümünde olup gizlenerek, değil mi?
Gizlenerek, erkek görünümünde geziyorlar. Şimdi diyorlar ki o zaman dağlarda Yörük Ali Efe çatışıyor düşmana karşı. Diyorlar biz de Yörük Ali Efe'nin yanında çatışmaya geldik. Siz kimsiniz? Biz e, işte kocalarını, nişanlılarını, abisini, babasını savaşta kaybetmiş, onun öcünü almaya kalkan Türk kızlarıyız diyor. Olmaz diyor. Siz e, gelin bize yardımcı hizmetlerde bulun, çamaşırımızı yıkayın. Bunlar öcünü alabilmek için savaşlara katılıyorlar. Ve düşün, bir yıl üç ay dağlarda kalıyor bu genç kızlarımız. Ve daha sonra Atatürk tarafından İstiklal Madalyası'yla ödüllendiriyorlar. Ve ben bunların mezarlarına gittim. Ve bunların e, bulunduğu akrabalarıyla görüştüm. Ve gördüm ki Çete Ayşe gibi, Çiftlikli Kübra gibi, Gördesli Makbule gibi, Ayşe Hatun gibi kadınların öyküsünü duyunca çok heyecanlandım.
Çok mutlu oldum. Dedim ben bir tarihçi olarak, bir öğretmen olarak, bir sanatçı olarak ben de ne yapmalıyım? Onların bu mücadelelerini çocuklarımıza, gençlerimize, toplumumuza öğretmeliyim. Onlara bu mesajı vermeliyim diye kendimi görevli hissettim. Ve bu, bundan dolayı bak alımlı çalımlı yörük kızlarının öyküsü ortaya çıktı. Daha sonra onların öykü, öykülerinden yola çıkarak Efe Kadınlarım diye günlükler hazırladım.
Kitaplarınız da var değil mi? Çok sayıda.
Daha sonra dedim ya Atatürk'e bir borcumuz var.
Evet.
Son Efe'miz dedim Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onun da milli mücadeledeki rolünü bahsetmek için bu kitapları yaptım. Ve şimdi dilim döndüğünce renklerimle, boyalarımla bu e, heyecanımı insanlarla paylaşmak için sergiler yapıyorum.
Ne güzel. Siz Efeler ressamı olarak anılmanın haricinde turkuaz ressam olarak da anılıyorsunuz değil mi? Onun hikayesi nasıl?
<laughs> Şimdi turkuaz biliyorsun yeşille mavinin kucaklaşmasından oluşan çok güzel bir renktir. Turkuaz demek Türk'e ait demek. Turkuaz rengi Türk'ün rengidir. Ben çok severim turkuaz rengini. Bizde gök rengi denir. Bir de mavi renk e, enginliği, büyüklüğü, ululuğu anlattığı kadar Türk'ü de anlatır. E, turkuaz rengi de Efeler çok kullanmış. Asıl benim rengim mor renk.
Ona geleceğim. <laughs> Evet, şimdi bu Anadolu topraklarında bu renklerin, sembollerin, şekillerin kullanımı çok fazla. Ben evet bu mor kaftanın öyküsünü sizden dinlemek istiyorum. Mor kaftandan mor çatıya. Hatta sizin ben bir canlı performansınıza da katılmıştım. Orada öğrenmiştim mor çatının morunun nereden geldiğini.
Hı, evet, evet.
Onu da sizden dinleyelim.
Şimdi şimdi şöyle, e, biliyorsun bizim işimiz e, renklerle. Bütün duygu ve düşüncelerimizi renklerin yardımıyla. İnsan böyle en güçlü sevdayı, en önemli ateşi e, sarıyla pembeyle anlatamaz. Neyle? Kırmızıyla anlatırsın. Kırmızı aşkın, doğanın, ne bileyim heyecanın, ihtirasın rengi olduğu kadar vatanseverliğin bayrağın da rengi. Şimdi bunun yanında mor, mor elde edilmesi en zor renk. Şimdi eskiden renkler taşlardan, topraktan, bitkilerden, köklerden elde edilirken her renk elde edilmiş de mor rengin elde edilmesi çok zor. Şimdi
Onun için hep zenginlerin, imparatorların <laughs> paranın rengi olmuş her zaman.
<laughs> Ve şimdi mor, mor rengi de denizde yaşayan salyangozların mürekkebinden elde ediyorlarmış. Ve bir gram mor elde edebilmek için de binlerce salyangoz öldürülmesi gerekiyormuş. Dolayısıyla mor elde edilmesi çok pahalı bir renk. Kim kullanmış bunu? Soylular kullanmış, krallar kullanmış, padişahlar kullanmış, din adamları kullanılmış.
Bunun dışında kullananlar e, siyasi otoriteye karşı geliyor diye cezalandırılmış. Ve onun için mor bir başkaldırı rengidir de. Onun için efeler, zeybekler hep mor renk kullanmışlar. Mor başkaldırının rengidir. Mor çatı da oradan gelir dediğim, morun başka bir hikayesi vardır. O da <laughs>
Evet, ben onu da istiyorum. Bu şey, kadınların evlenirken ailelerinin mor cepken verip sandıklarına koyma hikayesini dinlemiştim ben sizden.
hmm. E, onu dinlediniz, çok güzel. Şimdi e, kadın kızına çeyiz düzerken bir de e, mor cepken hazırlarmış. Ama dermiş ki Allah'ım inşallah bunu sana giymeyi nasip etmez. Şimdi hem özenle uğraşıp didinip böyle bir mor cepken hazırlıyorsun, hem de inşallah sana nasip etmez diyorsun. Bu nedir? Bir çelişki gibi görünüyor ilk başta ama o çeyizine götürüp evlenmeye gittiğinde kocası şayet baskı yaparsa, ona şiddet uygularsa, döverse, hemen o da ne bileyim bu derdini, sıkıntısını günümüzün kadınları gibi anlatamıyormuş garibim.
Evet, yine örtülü bir şekilde.
Örtülü bir şekilde mesaj veriyormuş. Oyalarında biber işliyormuş, ne bileyim biber motifleri, acı biber motifleriyle sıkıntılı, dertli olduğunu anlatmaya çalışmasına rağmen bu durum anlatamadı ise bu kez elinde tek silah kalıyor, mor cepken. Mor cepkeni giyermiş, köyün orta yerine çıkarmış. Ha, köylü o zaman dermiş ki bu kadının kocası bunu dövüyor, baskı yapıyor ya da aldatıyor. Öyleyse hemen bunun kocasını dışlayalım, köyden kovalım. Ve öyle olurmuş. Ve mor cepken de bir başkaldırı unsuru olarak Yörük kültürünün önemli şeyleri. Mor çatı da oradan geliyor.
Bizim Mustafa Bey'le tanışıklığımız öncelere dayanıyor aslında. Biz farklı disiplinlerin bir arada olduğu iki e, uluslararası karma sergide beraberdik. Ben seramik çalışmalarımla katılmıştım. Mustafa Bey de resimlerinle. Ama orada farklı sadece Efeler değil, farklı resimleriniz de vardı. Sadece Efeleri çizmiyorsunuz değil mi?
Tabii tabii şimdi farklı e, kültürlerin resimlerini de yapıyorum ben. E, ama e, efelik dedim ya, içimize işlemiş bizim.
En yoğun o.
En yoğun yaptığımız işler bunlar. Ama ben de gene efelerin yaşadığı mekanlar, bir yörük kültürü, ne bileyim e, gelin çıkışı, gene e, insanlarımızın e, o coğrafyada yaşadığı kültürlerini de anlatmaya çalışıyorum. İnsan içindekini dışa anlatması için her türlü araç gereçten yararlanabilir. Mesela siz yaptığınız objelerle, dokunabildiğimiz seramiklerle nasıl duygularınızı ifade edebiliyorsanız, ben de e, bu e, yörük kültürünü, e, ne bileyim insanlar, çalışan insanlarımızın kültürünü e, anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Mesela kirman eğiren bir kadın.
Yün eğiren bir kadın. Eskiden burası tütün dikim alanlarıydı. Ee, şimdi o alanlar kayboldu. Bunların ölmekte olan, kaybolmuş e, kültürlerimizi de ortaya çıkarmaya çalışıyorum.
Bu topraklarda var olan her şeyi bir şekilde resmediyorum.
Bu topraklarda var olan. Şimdi sadece kendi kültürümüzü, kendi insanımıza değil, ben yurt dışında da bunları anlattım. Mesela Paris'te canlı performanslar yaptım. Ee, Anadolu'nun zeybek kadınlarını oraya taşıdım. Ayrıca oradan Frankfurt'ta bir çalışma yaptık, Macaristan'da çalışma yaptık. Onlar kadından efe mi olur, kadın savaşçılar nasıl çok ilgilerini çekti. Artık benim için bir e, çıkılmaz nokta haline geldi bu. Kadın efeler ve yaşadığımız coğrafyanın mesela e, bakın burada zeybek kültürünü şeylerle inceledim. Uzun olur gemilerin direği, yanık olur efelerin yüreği. Hem türküyle onları iç içe bağlıyorum mesela burada gemi ve efe kültürünü yaşamla iç içe sokmaya çalışıyorum bu kültürü. Gene e, seninle e, gene seyircilerimize buradan hemen bir küçük müjde verebiliriz. E, Birgi'de bir çalışmanın ilk hazırlıklarında yapıyorum.
<laughs> Çok harika olur, evet.
Bilgiyi verebilir miyiz hemen?
<laughs> Evet.
Şimdi Birgi, e, burası yedi yüz yıllık bir kültürün e, merkezi. Birgi Aydınoğulları Beyliği'nin başkenti. Uzun süre burası Ödemiş oraya bağlı iken burası geniş bir kültür, geniş bir coğrafya. Ee, burada seninle bir güzel bir çalışma yapmak güzel bir.
Yapalım, ortak bir sergi yapalım. <laughs> Ne güzel olur. Bir başkentte. Hem oranın Birgi'nin atmosferini de çok seviyorum ben. Çok değişik bir aurası var. Orası insanı böyle kaplayıp sanki dışarıdan soğut, soyutluyormuş gibi geliyor bana hep. Orada evet çok güzel olur.
Evet, orası aynı zamanda e, değişik kültürlere de ev sahipliği yapmış bir yer. Sadece Aydınoğulları Beyliği'ne başkentlik yapmamış, Roma kültürüne, Lidya kültürüne ve değişik kültürlere de e, beşiklik yapmış bir yer. Bu açıdan geçmişi çok fazladır. Burada Şeyh Bedrettin'in bulunduğu topraklardır buralar. Aynı zamanda e, İmam-ı Birgivi'nin bulunduğu topraklar. Burası uzun süre e, başbakan çıkarmış bir yer. Mustafa Kemal'in e, doktoru da burada yaşamış. Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın ilk sivil direnişin yapıldığı toplu mücadelenin bir kenti burası.
Başkaldırının merkezi sivil.
Başkaldırının merkezi. O açıdan e, kültürümüzün önemli merkezlerinden birisi bizim omuzlarımıza başka bir sorumluluk yüklüyor. Şimdi bu kültürümüzü önce ben yaşayacağım, ben heyecanlanacağım ki e, yapıtlarımla bu heyecanı karşıya geçirmenin ötesinde e, Sorumluluğumuzu, Atatürk'e olan borcumuzu da ödememiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, o bilinçte olmak çok ayrı bir şey.
Evet.
Mustafa Bey aynı zamanda bir canlı performans sanatçısı. On, sizden rica etsek bize de bir...
Şimdi yarım kalmış bir eserimizi birlikte devam edelim sizinle.
<laughs> Tamam, o zaman atölyenize geçelim şimdi.
Atölyeye geçelim.
Şimdi de Mustafa Bey'in atölyesindeyiz. Burada zaten hala hazırda devam etmekte olan bir çalışması var. Hem siz onu yapın hem sohbetimize devam edelim.
Devam edelim. Ee, bakın bu elliye yetmiş ebadında bir çalışmamızı devam edelim. Burada sarı renklerin hakim olduğu bir resim görüyorsunuz. Sarı bereketin bir rengi. En öndeki renk, en dikkat çeken renk. Hani nasıl e, taksiler sarı olur, hemen dikkat çeker ya. Sarı da titreşimi en yüksek renklerden birisidir. Bunun özelliğini ben neden sarı kullandım? Bu çocuğumuz bizim bir modelimiz. E, Yörük Ali Efe'nin torunlarından bu e, Efe'miz. O dedesinden yadigar kalan sarı göğneğini giyip de geldi buraya. Benim için özel bir anlamı var bu sarının. Şimdi ben size sarıyı da burada tam gösterelim. Bakın sarı rengimiz bereketin, ışığın rengi. Hemen biraz sıkalım. Biraz beyaz sıkalım. Beyaz da barışın rengi, saflığın rengi, temizliğin rengi. Hemen biraz daha beyaz sıkalım. Bunlar hep suyla eriyen boyalar, akrilik boyalar.
Akrilik boyalar değil mi?
Yani kuruma derdi diye bir sorun yok. Hemen netice alabiliyoruz.
Su bazlı mı? Ha, su bazlı değil mi?
Su bazlı. Bir de fırçalarımız, ben daha çok yelpaze fırça kullanıyorum. Ama illa şu kullanılır diye bir koşul da yok. Önemli olan ne ile yaptığın değil, nasıl yaptığındır. Yani yüreğindekini oraya getirebilmek.
Hangi şevkle yaptın?
Bir ressam ne diyor biliyor musun? Şunu söylüyor. Eğer diyor kalbinizin atışını diyor parmaklarınızın ucunda hissetmiyorsanız fırçayı elinize almayın diyor. Yani burada e, fırça da önemli değil. Elinle karıştır, parmağınla sür. Önemli olan duyguyu karşıya geçirebilmek. Bakın biraz beyaz, çok az sarı aldım ve çok güzel bir saman sarısı elde ettim. Biz buna bazen ay ışığı sarısı da diyoruz. Şöyle geride bakın, biraz daha incelterek ışığı tam olarak vurgulayabiliyoruz.
Atölyede ışık da çok önemli bir unsur değil mi?
Ha tabii.
Boyalar ve fırçalar haricinde ışığın gelme yönü.
Tabii tabii şimdi ışık da e, solumuzdan gelirse e, resmimizin üstünde daha e, etkili olur. Mesela geceleyin floresan ışığında tam e, o e, tadı alamayabiliriz. Onu da iyi aklıma getirdin, çok güzel. Bakın e, içimizden geldiği gibi rahat. Bir de ben şimdi e, kırmızı alayım.
Kırmızı bayrağımızın rengi, coşkunun rengi, heyecanın rengi. Biraz da kırmızı sıkalım. İnsan en e, önemli duygularını kırmızıyla anlatır. Bunun içerisine biraz sarı koyduğumuzda turuncu olur. O da enerji rengidir. Hemen bakın Efe'mizin fesindeki noktaları turuncuyla gösteriyorum. Ve ben gözlerimi hep kısarak çalışıyorum.
Onun bir size ait konsantre olmak için.
Ee, konuyu daha ileriye atmak, konsantre olmak için biraz daha sarılar kullanarak bereketi arttırıyorum. Şimdi ben size asıl sevdiğim bir renk turkuazdan bahsedelim dedim.
<laughs> Sizin de turkuaz ressamı.
Turkuaz renk mavi ile yeşilin kucaklaşmasından oluşur. Zeybekler dağ donu dediğimiz poturlarında bu rengi kullanmışlar.
Dağ donu dediniz değil mi?
Dağ donu. Araları bunun iki metre geniştir. Rahat hareket etmek, ata binmede kolaylık olsun diye. Bir de dizin e, dört parmak yukarısındadır bu şeyler. Neden turkuaz rengi kullanmışlar? Neden maviyi tercih etmişler? Mavi renk zararlı böceklerin, hayvanların, mesela yılan, çıyan gibi böceklerin e, korktuğu bir renk. Ve bu renkten hemen geri çekiliyorlar, korkuyorlar. Bu yüzden bunlar hep dağlarda yaşadıkları için bu rengi tercih etmişler. Bazı renk uzmanları bunu söylüyor ama doğruluğunu bilemiyoruz. Bakın hemen ben de turkuaz rengi buralarda kullanıyorum. Rengi bir de her yerde dağıtmak lazım. Bir yerde kullandığımız rengi. Hemen biraz daha ben hani bahsettik ya içeride mor renk kullanmak istiyorum.
Evet.
Zeybekler.
Gücün, isyanın, paranın,
Evet, evet paranın, gücün, siyasinin, baş kaldırının rengi, iktidarın ve onu da zeybekler daha çok bakın.
iktidarın.
Hatta ben size diğer elinize şunu vereyim.
Ay, ben...
Şunu ben tutayım. Siz moru devam edin buradan.
Resmi bozmayayım ben.
Yo, gayet güzel. Aynı mor rengi bakın buralarda da kullanabilirsin. Vallahi Şehnaz Hanım eline almışken bitir artık resmi. <laughs>
<laughs> Evet. Aa, şey, fırçayı almışken bırakmayayım neyse. Ben ustasına <laughs> teslim edeyim.
Tamam, gayet gayet güzel. Biraz daha morlarla, pembelerle resmi tamamlayabiliriz. Hemen son vuruşları da şu şekilde belirtelim. Demin dediğim gibi maharet boyalarda değil, bir de tuvalde de değil, maharet yürekte. E, resim bir heyecan meselesi, duyguların anlatılması. Ben e, daha çok e, duygularımı resim yoluyla anlatmaya çalıştığım için renklerle, boyalarla anlatmaya çalışıyorum. Bunlar hep gökkuşağının saf, temiz renkleridir. Benim renkler karışım renkleri değildir. Olduğu gibi kullandığım düz renklerdir.
Ana renkler o zaman sizde ağırlıkta.
Daha ağırlıkta ve daha kirlendirmeden çalışmayı seviyorum. Son vuruşlardan birkaç örnek daha yapıp resmi tamamlayabiliriz. Bakın bir de zeybekler köstek takarlar. Çok süslüdürler bu arada.
Benim dedemin de vardı kösteği. Onu...
Köstekleri vardır. Kafalarına taktıkları oyalı feslerinde de aynı duyguyu görebilirsiniz. Resmimiz artık yavaş yavaş imzaya da hazırlanıyor. Bayrağımızda olmazsa olmazı, her yerde kullandığım bir şey. Ve artık resmi son haline bakın. Bu şekilde bir perde oluşturuyorum. Aslında resim hiçbir zaman bitmez ama biz bize ayrılan sürenin sonuna <laughs> geldik.
Çok teşekkür ederiz. Yine de resmi son noktasını koymak bize nasip oldu.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza, yüreklerinize, gönlünüze sağlık.
Haftaya farklı bakışlarda bambaşka bir konu ve konuklarla birlikte olana dek hoşça kalın, keyifle kalın, sanatla kalın.
Ödemiş kavakları, dökülür yaprakları. Ödemiş kavakları, dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yakarız konakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yakarız konakları.